Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahçeye geldik. Civcivlerimizi dışarı çıkartacağız. Bu güneşli havada. Birazcık da cinsiyet ayrımı yapmaya çalışacağız. Yanlışım varsa siz de yardımcı olursanız sevinirim.
Ben
Ee, gel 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 çık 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 çık.
çok beğendim.
Evet. Çok büyüdüler.
Karnım çok büyük.
Oo, uçuyorlar. Şöyle içeride bakalım ne var ne yok. Etlikler de burada. Uçuyorlar değil mi kızım?
Hı hı. Dedim. Yoş.
Hani nerede horoz? Hangisi horoz? Bu horoz gibi geliyor bana.
Hmm.
Ama pembe baksana şeyde.
Nerede bu? Dedim.
Gel Türkan, büyük ihtimal tavuk. Şu tavuk. Şu tavuk. Horoz. Kendisi horoz. Tavuk. <laughs> Şunlar horoz gibi geliyor ama ibikleri fazla büyümedi. Bunların hepsi aynı yaştalar. Bugün de önünü kapatacağız.
Babacığım.
Çatıyı yapacağız bakalım. Böyle de yavaş yavaş bitireceğiz. Yem verelim mi?
Hı hı.
He?
Hı hı.
Tut şunu.
Bir ara baba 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 yedi.
Sen yem ver, tamam mı?
Baba mama yedi. Bu.
Evet.
Ben.
At. Önlerine doğru at. Gel gel de.
De de de. Bir daha açtım.
Bir daha at. Aferin kızım. Yem de karalım mı?
Ne?
Yem de hazırlayalım bunları.
Hı hı.
Tamam, yeter bu kadar.
Baba gitti.
Bu kadar yeter. Evet, bunlar böyle geçsin. Biz de yem karalım değil mi kızım?
Hı hı. <laughs>
Bunların içinde ne var şimdi? Ekmek var. Kepek var. Makarna var.
Bakın.
Yemek. Başka ne var?
Bu ne?
Pilav var.
Ya.
Az bir şey de yedikleri yem katıyoruz değil mi?
Hı hı.
Baba.
Sen sen elleme. <laughs> Hep elleri kötü oldu.
Olsun, yıkarız yıkarız. Elle, elle kızım, elle.
Gel. Gel. Gel, bili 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel. Gel. Gel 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 gel. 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 Güzel mi? Sen horoz musun? Büyük ihtimal horoz. Şu horoz olmayan bir tane var. Tavuk. Şu tavuk. Tavuk. İki tane var zaten bundan. İkisi de tavuk. Tavuk. Değil mi? Horoz. Yanlışım varsa düzeltin. Sen nesin? Tavuk. Sen nesin? Sen de tavuk. Öbürlerine bakalım. Var mı yok mu?
Suyunu bitmişti mi ya?
Yarım.
Yarım mı? E, yok su.
O zaman bitirmişler. Artık üç gün yeter bu.
Suyunu alalım, dolduralım. Yaptığın yemeği seviyorlar mı? Yiyor mu herkes? Evet, şimdi de küçük civcivlerimizin yanına geldik. Burası artık boşaldı, ettikleri büyük kafese aldık. Şimdi diğer yavruların yanına geldik. Ama siz kocaman olmuşsunuz. Şu değişik geldi bana. Blue Splash gibi bir şey. Bilen varsa yazarsa sevinirim. Şu da Blue Splash. Bence. Bunlar düz splash. Size yem dolduralım mı? bir, iki, üç Blue Splash. Şunlar direkt blue da. Değişik değişik renkler, bakalım büyüyünce nasıl bir şey olacaksınız. İki haftalık oldu yavrularımız. Fıtır fıtırlar bir oraya bir oraya. Değil mi? Sizin yemlerinizi dolduralım. Suları var. Bunların yemeğini de verelim. Ve bugün de sonuna gelelim. Her gün genelde yapıyorum da ee, haftada bir kez de böyle video çekmeye çalışıyorum. Yavaş yavaş büyüdüklerini gör görürüz. Sonradan da inşallah yakın bir zamanda kılavuz yumurtalarını attığını da görürüz. Bizden bu kadar. İyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Değil mi?